<gasps> Bu ne? Hulk şehre saldırıyor. Bana bak lan. Sen kimsin lan? Ben hırsız Necati. Oo. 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 Aa. Zaten hapse girecekti. İyi oldu. Biz polisiz. Üstümüzde polis yazıyor. Ağlama lan.
Polislerden nefret ederim.
Gel lan buraya. Oo. Oo. Aa. Aa. Oo. Aa. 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 Gel buraya. Oh. Ah. Arkadaşlarımı öldürdün lan sen. Oh. Teslim ol. Ben sevgilimden uzak dur. Ben erkek, ben de kız. Bir sevgilimden uzak dur yoksa seni pataklarım pis Hulk. Lan. Aa. Ne yaptın sevgilime seni pislik? Terbiyesiz. Oh. Aa. Bıçaklı uçtu lan. Oh. Oh. Sevgilimden uzak dur dedim sana. Oh. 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 Seni bıçaklayacağım. Al bakalım. Ah. Ha, silahım var ve bıçağım var. Teslim ol. Silahla vurdum sana. Şimdi ateş ediyorum. Aa! Polisin üstüne düştü ha. Oh. Vuramadın ki. Oh. Oh. Ah. Testere. He? Sinek ısırıyor. Oh. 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 Gelin buraya. Çok güçlüsünüz, çok. Ne oluyor burada? Arkadaşlarımız ölmüş. Ne yaptın lan sen? Biz üçümüz. Demek ki üçünüz geldiniz ha. Adam ol lan. Hu. Oh. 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 Abi bana bir şey yapma, güneşleniyorum. Güneş yok ki burada, ezik. Oh.
Bırak onları. Ne oluyor lan? Kim konuşuyor? Ben konuşuyorum. Neredesin lan? Çık ortaya. Ağzını burnunu kırarım. Ben. Bu ne lan? Bırak onları dedim sana. Bırak. Sana ne lan? Oh. Bana vuramazsın. Oh. <laughs> Sana mı vuramam lan ben? Ne oluyor kardeşim burada? Ne bu tantana? Oh! Koca dev. Sen kimsin lan? Oh. Oh. Kafası koptu. Teslim ol. Ateş ederim yoksa. Ne lan? Oh. Ah. Ah, ayağım. Oh. Oh. Ne oluyor? Ha? Hulk abi hoş geldin şehrimize. Hoş geldin şehrimize. Oh. Oh. Ha, hayvan. Oh. Ulan geliyorum lan. Hı hı, teslim ol. He, ata binmişsin ha? Evet, ata bindim. Hı, gel buraya. Hıy, puh, puh. Ulan beni öldürmek için küfür etmek yemen lazım. Oh. Aa. Buranın en güçlüsü benim. Kanka bu kim bilmiyorum. Hemen göstereyim. Oh. Oh. Ulan bu katil. Oh. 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 Gel lan buraya. Oh. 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 Seni mi durduracaksın lan? Buradaki herkes ölecek. Yeter artık. Gene mi sen geldin lan? Al bakalım. Ah, ne yapıyorsun? Bırak beni. Seni buradaki uçurumdan atacağım. Hayır, güle güle. Oh. Ah. İşte bu. Buraya kadarmış. Gidiyorum. Şimdi buradaki herkesi iyileştireceğim. İyilik meleği olarak. Ne oluyor burada? Neredeyiz biz? Sevgilim? Neredeyiz biz? Bilmiyorum aşkım. Merak etmeyin. Hulk nerede? Hulk'u uçurumdan aşağı attım. Helal be. Ama maalesef iki arkadaş öldü. Geçmiş olsun. Eyvallah. Gidiyorum. Görüşürüz iyilik meleği. Görüşürüz.